Büyük ihtimalle küçük bir operasyon geçireceğim. Çok kişinin sorunu olan şu üst göz kapağı sarkması olayı. Bugün inşallah onu halledeceğiz. Doktor Murat Koçyiğit'e gidiyorum. kırk beş dakika ile bir saat arasında bir operasyonmuş. Bakalım neler olacak. Bakın evden çıkalı iki saat bile olmadı ve operasyon tamam. Doktoruma çok güveniyorum. Çok güzeldi. Güle oynaya bir operasyon <laughs> yaptık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, çok keyifli bir sohbet de oldu. E, ortalama lokal anestezi yapıldıktan sonra yarım saat kırk beş dakika kadar sürdü.
Evet. Evet.
E, bu şekilde e, Berrak Hanım'ı evine uğurlayacağız. İlk gün hafif bir şişlik olacak.
Hı hı.
İkinci günden sonra da e, şişlik morluk kalmaz. Genelde bir hafta maksimum on gün sonra e, oluşan şişlik veya morluk tamamen kayboluyor. E, böyle bir süreç.
Hastanede yatmaya da gerek kalmadı. Çünkü genel anesteziye de gerek kalmadı. İnsanı çok rahatlatan bir doktor.
Evet, evet.
Ben de çünkü başkalarından görmüştüm.
Teşekkür ediyoruz.
O yüzden merak etmiştim nasıl oluyor diye.
Evet, çok keyifli bir sohbet oldu. Yemek üzerine de bayağı bir e, tüyolar aldık.
<laughs> Evet, gerçekten sohbet ede ede çok rahat bir şekilde bir operasyon oldu. Hepinize öneririm. Korkacak hiçbir şey yok. Gelişmeleri de sizlere göstereceğim.
I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering.
I'm sitting here wondering.